Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kat'a hoş geldiniz. Bugün sizle sohbet etmek istediğim konu yalnızlık ve tek başınalık arkadaşlar. Bunu yıllarca kendini çok yalnız hissetmiş biri olarak tek başınalığını kabul etmek ya da doğuştan gerçekten hepimizin aslında yalnız olduğunu, yalnızlık kelimesinin kulağa çok hoş gelmediğinin ben de farkındayım. Şöyle bir şey var, dediğim gibi ben çok uzun yıllar kendimi çok yalnız hissettiğim süreçlerden geçtim. Şimdi o zamanlarıma baktığımda asıl yalnızlığımın kendi yarattığım bir şey olduğunu fark ediyorum. Ya da bunu anlıyor olmak birazcık canımı yakıyor. Çünkü önceden ilişki kurmayı bilmiyormuşum ya da gerçek anlamda iletişime geçmeyi de bilmiyormuşum. Şu an tam biliyor muyum? Sadece öğrenmeye gayretim var arkadaşlar. Öğrenmeyi deniyorum. İlk başta kendimle iletişime geçebilmeye, kendi duygularımı ve hislerimi kendime itiraf edebilmeye ve burada da en önemlisi konu arkadaşlar, bunları paylaşabiliyor olmamız. Yakın çevremizde ya da ailemizde birçok insanla konuşuyoruz. Ama konuşuyoruz, sohbet etmiyoruz. Birbirimizin hislerine ya da duygularına dair herhangi bir fikrimiz yok. Bu da gün geçtikçe aile bireylerimizi, bizleri birazcık daha yalnızlaştırıyor sanırım. Benim fark ettiğim konu bu. Çünkü ben de önceden çok kalabalık bir çevrem vardı. O kalabalığın içinde kendimi yalnız hissetmek çok ağrıma giderdi. Moralim bozukken ya da kendime bir sorgu içindeyken hep yalnız kalmak isterdim. Ve bu çok ağrıma giderdi. Neden şu an birini yanımda istemiyorum? Çünkü kimseyle gerçek anlamda konuşamadığımı fark ettim. Anlatamıyordum ve anlatabileceğime de inanmıyordum. Çünkü kendime de çok anlatabildiğim şeyler değildi. Bu tabii kolay öğrenilen bir şey de değil. İlk ben kendi hislerimle yüzleşip bunu yakınımla paylaştığımda, ki bunu ilk paylaştığım kişi yeğenimdir ki hayatımdaki rolü en büyük kişi ve iyi ki var. Bütün hayatlarda beraberiz, ona eminim. Onunla ilk konuştuğumda gözyaşlarımı tutamıyordum. Hıçkıra hıçkıra ağlayarak ona kendimi ifade edebildim. Ve o kadar rahatlamıştım ki çünkü canımı yakan bir şeyler vardı. Onunla ilişkimde gözüme çarpan bir şeyler vardı ama o teyzelik egosundan ya da başka şeyden bunları dile getiremiyordum, konuşamıyordum. Ve bir gün karar verip bunu yaptıktan sonra hem onunla ilişki kurabildiğimi hissettim, hem birazcık daha onun beni anladığını, benim onu anladığımı, daha doğrusu daha sağlam bir temele oturan bir ilişki inşa ettiğimizi fark ettim.
Ve bunu da etrafımdaki olmasını istediğim ya da geçinmeye gönlümün olduğu insanlarla sonuna kadar da her zaman yapıyorum arkadaşlar. Orada tabii ki de biraz üslubumuzu ayarlamamız gerekiyor. Objektif bakmamız gerekiyor. Kendimize itiraf edip daha sonradan bunu başka biriyle paylaştığımızda inanın o yalnızlığınız yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. Şimdi benim çok steril bir hayatım var. Gerçekten görüşmek istediğim insanları seçme özgürlüğüne sahibim. Evim uzakta, şu an yaşadığım yerde çok insan tanımıyorum. Dolayısıyla daha çok kendi kabuğumdayım. Ve bu bana kendimi yalnız hissettiriyor mu? Hiç hissettirmiyor arkadaşlar. Çünkü bir duygu durumuna girdiğimde ya da gerçekten sohbet etmek istediğimde, konuşmak istediğimde bir telefon kadar uzağımda insanlar var. Ya da görmek istediğim an görüp o paylaşımı yapacağım insanlar var. Onun için yalnızlığınız asla çevrenizin kalabalık olmasıyla alakalı bir durum değil. Hatta çevreniz ne kadar kalabalıksa daha çok o kadar yalnızız. Ne kadar daha sadeleşiyorsak, ne kadar daha sohbet edebildiğimiz insanlar, hislerimizi paylaşabildiğimiz, duygularımızı paylaşabildiğimiz, hatta aklımızdan geçen en saçma şeyleri bile paylaşabildiğimiz insanlar varsa, hatta bunlar bir kişi ya da iki kişi ise bile çok zengin ve kalabalıksınız demektir. Evet, bu gezegende hepimiz yalnızız. Bunu kabul etmemiz gerekiyor ama asla tek başına olmak zorunda değiliz. Tekiz ama beraber de bir şeyler yapabiliriz. Yalnızlık Allah'a mahsus. Hepinizin sohbet edebildiği, gerçekten ilişki kurabildiği insanlarla bir arada olmanız dileğiyle. Yolunuz bahtınız açık, kısmetiniz bol olsun.